Baylar ve bayanlar, hepinizi yepyeni bir Clash of Clans videosundan selamlıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugünkü videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Klan Savaş Liglerinde ikinci günündeyiz. Şöyle yedi tane savaş hakkımızı yapmışız. Benim karşımdaki köy nasıl? sekize bir gözcülük yapalım. Bakalım nasılmış. Belediye binası yine bir on altı. Ama çoklu top, çoklu top yok. Çoklu okçu kuleleri var ama. Çoklu top da var. Bir tane. Bir tanesi yok. Köy böyle. Bu köye saldıracağız. O zaman biz planları yeniden bir tazeleyelim. Klan kalesini dolduralım. Güç kahraman iksiri kullanalım ve savaşta sizlerle yeniden buluşalım.
Two thousand years later.
Evet dostlarım, klan kalesini doldurdum. Güç kahraman iksiri kullandım ve planı tazeledim. Şuradan dalmak istiyorum. Şu altın deposu olan kısımdan. Şu kompartmanı ise sarmaşık büyüsüyle kapatmak istiyorum. O zaman yedi saniye, altı saniye bir başlayalım Bismillah deyip. bir, iki, üç. Güzel. Şöyle uçan kışla, orman biniciler, valkürler, çırak koruyucu, kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon yolladık. Şöyle ordu bir ilerlesin bakalım. İki tane kelle avcısı sızdırdım. İki kompartmanı kapattım. Druidleri yolladım. Üç tane büyücü sızdırdım. Buraya acilinden bir hız büyüsü, zehrin etkisinden çıkalım. Bir tane daha sarmaşık büyüsü. Koruyucunun özelliğine bastım. Lanet olsun ve ordu dağıldı. Bunu nasıl toparlayacağız? Çok fena dağıldı hem de. Şöyle bir tane daha kapattım şuraya. Şöyle bir tane öfke kullanalım kraliçede. Burada bir tane hız kullanalım. Öbür öfkeyi de kraliçe için saklayacağım. Şu anda yani ordu dağılmasaydı daha iyiydi. Tek de gelebilir. Bekleyeceğiz yani, göreceğiz. Bir dakika otuz saniye zamanımız var. Bu ordu çok iyi ama tek kötü yanı ordu dağılırsa yani üç gelmiyor. Barbar Kral'ın yeteneğini kullandım. Bizim unicorn da ölmüş. Hayda, bu iyi olmadı işte.
Kraliçenin yeteneğini kullandım ve üç gelmeyecek. Sorun yok. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey de yok. Oradaki bu gizli Tesla. O bizim canımızı sıktı. O olmasaydı ordu dağılmazdı. Şöyle bir köye gelelim. Durumlara bakalım. Zaten berbat ilerliyoruz. Dünkü savaşı da kaybettik. Bu gidişle lig düşeceğiz. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Karşımızdaki belediye binası, on, on, belediye binası on altılar. Ne yapalım? Hiçbir şey. Sağlık olsun diyelim. Ve bir tane köye bakalım. Bir şeyler yükseltebiliyoruz mu? Hayır. Ben zaten e, sonra yeniden ganimet kasarım. O zaman videoyu burada kapatalım. Videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bye bye.